Son beş gündür öyle saçma argümanlar, öyle absürt iddialar duyduk ki bütün bu saçmalıkları anlatmaya cehalet ifadesi bile yetersiz kalıyor. Ne millet kavramından ne ümmet mefhumundan haberdarlar. İkisini birbirinin zıddı görecek kadar da bilgisizler. Türk milletinin birliğini, beraberliğini savunurken Müslümanların evrensel kardeşliğini de savunmanın mümkün olduğunu, hatta bunun bizim için bir görev olduğunu anlamayacak kadar izansızlar, milletten ve milletin inanç dünyasından kopuk durumdalar. Değerli kardeşlerim, bütün bu hazımsızlığın işaretlerini sadece Kızılcahamam konuşmamıza verilen histerik tepkilerde değil, L G S tartışmasında da gördük. Sınavda başarı gösteren öğrenci sayısı üzerinden günlerdir söylemedik yalan bırakmadılar. Burada da tartışma hemen İmam Hatip düşmanlığına evrildi. İmam Hatipliyim ya. Buralara kadar işi savurdular. Öyle ki Bursa'daki bir İmam Hatip Ortaokulu'nun astığı tebrik pankartı çarpıtarak pırıl pırıl evlatlarımız maalesef hedef gösterildi. Bakanlığımız gerekli bilgileri şeffaf bir şekilde paylaşmasına rağmen on üç on dört yaşındaki çocuklarımızın temiz, saf, masum duygularını istismar ettiler. Bir defa şunu açık açık söylemek durumundayım. Bütün sınavlarda güvenliğin en üst düzeyde sağlanması bizim olmazsa olmazımızdır. Hiçbir evladımızın emeğinin, umutlarının heba edilmesine izin vermeyiz. Bu hususta her zaman dikkatli olduk. Çok titiz davrandık. Tavizsiz bir duruş sergiledik. Türkiye sınav güvenliği konusunda parmakla gösterilen bir ülkedir. Her yıl milyonlarca evladımızın, gencimizin, insanımızın girdiği sınavları hamdolsun hiçbir sorunla karşılaşmadan yapıyoruz. Hal böyleyken ortaokul öğrencisinin duygularını manipüle ederek siyaset yapan zihniyet aciz Özellikle de kötücül, siyaseten müflis ve müfsit bir zihniyettir. Siyasetin limanı ahlaktır, vicdandır. Siyasetin de itibarı, ilkeleri, gözetmesi gereken hudutları vardır. Bunlara riayet etmek, muhalif, iktidar fark etmeksizin hepimizin görevidir. Kimsenin evlatlarımızın duygularıyla oynamaya hakkı yoktur. Kimsenin çocuklarının eğitimi için her türlü fedakarlığa katlanan anne babaların hissiyatıyla oynamaya hakkı yoktur ve olamaz. Duyumla, dedikoduyla, spekülasyonla siyaset yapılmaz. Böylesine hassas bir konuda ise hiç yapılmaz. Günlerdir evlatlarımızı kışkırtanlara yalnızca şunu diyorum. Bu ülkenin kalbi ve zihni tertemiz çocuklarını artık lütfen rahat bırakın. Madem ülkeye bir faydanız yok, en azından Türkiye'ye zarar vermeyin. Dezenformasyon yapmayın. Siyaset kurumuna olan güveni zedelemeyin. Buradan aldığı puan ne olursa olsun, L G S sınavına giren evlatlarımızın hepsinin gözlerinden öpüyorum. Her birine Allah'tan başarılar diliyorum. Sevgili evlatlarım, unutmayın, biz size güveniyoruz. Biz sizi seviyoruz. Sizler ebeveynlerinizle birlikte milletimizin de umudusunuz. Sizler aydınlık yarınlarımızın teminatı, istikbalimizin mimarlarısınız. Her biriniz inşallah ileride çok iyi yerlere gelecek, başarılarınızla hem bizim hem de ailelerinizin gurur kaynağı olacaksınız. Cenab-ı Allah sizleri korusun. Yolunuzu ve bahtınızı açık etsin. Değerli basın mensupları, Salı günü tarihimize altın harflerle yazılan muhteşem bir kıyamın dokuzuncu seneyi devriyesiydi. FETÖ'cü hainleri bozguna uğrattığımız on beş Temmuz Milli İrade Destanı'nı seksen altı milyon olarak yine gururla idrak ettik. on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde o gece toprağa düşen iki yüz elli üç kahramanı bir kez daha rahmetle andık.
Gazilikle müşerref olan iki bin yedi yüz kırk kardeşimize şükranlarımızı arz ettik. Rabbim hepsinden razı olsun. on beş Temmuz şehitleriyle birlikte vatanımıza, bayrağımıza ve istikbalimize sahip çıkarken şehit olan tüm kahramanlarımıza rahmet diliyorum. İnsan bir kere ölür ama adam gibi ölür diyen, öleceksek ülkemiz ve milletimiz için adam gibi ölelim diyerek darbecilere meydan okuyan yiğitleri daima şükranla anacağız. on beş Temmuz'a oyun diyenleri, tiyatro diyenleri, danışıklı dövüş diyerek çamur atanları da hiçbir zaman affetmeyecek, daima esefle hatırlayacağız. Su uyur, FETÖ uyumaz gerçeğinden hareketle örgütle mücadelemiz kararlılıkla sürüyor. Bugüne kadar yüzde otuzu İçişleri, yüzde yirmi dördü Milli Savunma ve yüzde on sekizi Milli Eğitim olmak üzere toplam yüz elli beş bin kişinin kamuyla ilişiği kesildi. Bunlardan yirmi sekiz bini görevlerine tekrar iade edildi. iki yüz seksen dokuz fiili darbe davasının tamamında karar verildi. Bu davalarda bin altı yüz otuz dört kişi ağırlaştırılmış müebbet, bin üç yüz altmış altı kişi müebbet, bin sekiz yüz doksan bir kişi ise süreli hapis cezası aldı. Halihazırda ceza infaz kurumlarında on bir bin civarında örgüt mensubu var. Örgütün finans, ticaret, eleman devşirme, bürokrasi ve özellikle mahrem yapılanmasına yönelik operasyonlarımız devam ediyor. Şimdi bakınız değerli kardeşlerim. FETÖ kuruluşundan itibaren yabancı güçlerin himayesinde büyümüştür. Darbeler ve antidemokratik müdahaleler ise FETÖ'nün önünü açmıştır. Özellikle bin dokuz yüz seksen darbesiyle yirmi sekiz Şubat müdahalesi FETÖ'yü palazlandırmış. Örgüt bu iki darbeden sonra asimetrik olarak devlete sızmayı başarmıştır.
Vesayet odakları irtica fobisiyle organik yapılara adeta kan kustururken FETÖ'yü desteklemiş, korumuş, serpilmesine göz yummuşlardır. Gerek on yedi yirmi beş darbe girişiminin aktörlerine, gerekse on beş Temmuz ihanetinin elebaşlarına baktığımızda bunu rahatça görebiliyoruz. Bunun doğal mecrasında gerçekleşmediği gayet açıktır. İmam Hatiplerin kapatılması, üniversitelerde başörtüsü yasağı ve katsayı zulmü gibi uygulamaların gerisinde de FETÖ vardır. FETÖ'ye alan açma niyeti vardır. Asırlardır iman kalemizin muhafızlığını yapan geleneksel dini kurumların alanı daraltılırken örgütün manevra alanı olabildiğince genişletilmiştir. FETÖ'nün MİT krizinde on yedi yirmi beş Aralık'ta, on beş Temmuz'da yapmaya çalıştığı darbeler bugün yaşananların ışığında daha bir anlam kazanmakta. Bu hainlerin asıl gayelerinin ne olduğu daha belirgin hale gelmektedir. Bu gerçek tam anlaşılmadan FETÖ'nün içimize sokulmuş ajanlarla dolu bir Truva atı olduğu anlaşılamaz. on beş Temmuz destanı sadece milli iradeyi ve demokrasimizi ipten almamış, aynı zamanda bu Truva atının da kolunu, bacağını kırmıştır. Küresel emperyalizm on beş Temmuz'da Türkiye içindeki en sadık müttefikini kaybetmiştir. Mücadele henüz bitmiş değildir. Örgütün kökünü kurutuncaya kadar azimle, sabırla, titizlikle suçlu masum ayrımını çok iyi yaparak inşallah mücadelemizi sürdüreceğiz. Değerli kardeşlerim, bu arada İsrail bölgemizi kana, kaosa, kargaşaya boğmak için elinden geleni yapıyor. yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana Gazze'de elli sekiz bin Filistinli kardeşimiz şehit oldu.
Yaralı kardeşlerimizin sayısı yüz otuz sekiz bini aştı. İsrail, Filistin'le birlikte Lübnan'a, Yemen'e, İran'a da saldırdı. Oralarda da masumları katletti. Sivil yerleşim yerlerini bombaladı. Bütün bunlar yetmezmiş gibi İsrail, Dürzileri bahane ederek haydutluk sahasını son iki gündür komşumuz Suriye'ye taşıdı. Şunu bir kez daha açık ve net söylemek isterim. İsrail hukuk tanımaz, kural tanımaz, ilkesiz, şımarık, şımartılmış ve gözü dönmüş bir terör devletidir. Gelinen aşamada bölgemizin en büyük sorunu İsrail'in saldırganlığıdır. Bütün bölgeye yaşatılan bu acı, bu vahşet, bu soykırım, bu saldırganlık hiçbir zaman unutulmayacak, vicdanlarda derin izler kalacak. Eğer canavar bir an evvel durdurulmazsa önce bölgemizi sonra dünyayı ateşe atmaktan çekinmeyecektir. Biz bunu görüyoruz. İki yıldır en yüksek perdeden bu gerçeği cesaretle dillendiriyoruz. Bununla kalmıyor, her türlü senaryoya karşı gerekli önlemleri alıyoruz. Şunu bir kere daha altını çizerek ifade etmek istiyorum. Komşumuz Suriye'nin toprak bütünlüğünün, milli birliğinin, üniter yapısının ve çok kültürlü kimliğinin korunması bizim temel politikamızdır. Suriye'nin parçalanmasına dün rıza göstermedik, bugün de yarın da kesinlikle rıza göstermeyiz. Suriye'nin toprak bütünlüğü özellikle ramına, güneyi ile kuzeyi arasında koridor açma hayali kuranlar emellerine Allah'ın izniyle ulaşamayacaklardır. Suriyeli kardeşlerimizle birlikte biz buna izin vermeyeceğiz. İsrail'in ipiyle kuyuya inenler çok büyük bir hesap hatası yaptıklarını er ya da geç anlayacaklardır. Şunun da bilinmesini isterim. Tıpkı sınırlarımız içindeki Kürt vatandaşlarımız gibi Suriye'deki Kürtler de bizim özbeöz kardeşimizdir. Canımızdan bir parçadır. Evelallah onların da Siyonizmin sofrasında meze olmalarına müsaade etmeyeceğiz.
Arap, Türkmen, Kürt, Hristiyan, Sünni, Nusayri, Dürzi demeden tüm kesimleriyle Suriye halkının sulh içinde yaşaması bizim en büyük arzumuzdur. Suriye'nin esenliğine giden yolda bundan geçmektedir. İstikrarlı bir Suriye, çevresindeki tüm ülkeler için de istikrar üretecektir. Tersi bir durumda Allah korusun, bunun yükünü herkes taşıyacaktır. Buradan Suriye hükümetine ve halkına en içten dayanışma mesajlarımızı iletiyorum. Aziz kardeşim Cumhurbaşkanı Ahmet Şara'nın basiretli, dirayetli, kuşatıcı ve güçlü liderliğiyle bütün bu sıkıntıların üstesinden geleceğine yürekten inanıyorum. Bugün Sayın Şara ile bir telefon görüşmemiz oldu. Sahadaki durumu ve özellikle akan kanın durması için neler yapılabileceğimizi ele aldık. İlgili bakanlıklarımız ve güvenlik birimlerimiz Suriyeli muhataplarıyla temas halindeler. Süveyda başta olmak üzere Suriye'deki tüm gelişmeleri an be an takip ediyoruz ve edeceğiz. Dün ülkemizin de katkılarıyla sağlanan ateşkesin İsrail'in kışkırttığı silahlı militanların katliamlarıyla sabote edilmek istendiğini görüyoruz. İsrail ne Gazze'de ne Suriye'de barış, huzur, istikrar istemediğini bir kez daha gösteriyor. İsrail'in saldırıları ile ayrılıkçı milislerin katliamlarında alçakça şehit edilen Suriyeli kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Türkiye olarak geçmişte olduğu gibi gelecekte de Suriye'nin yanında olmaya, Suriyeli kardeşlerimizi desteklemeye devam edeceğiz. Zulüm ve katliamla kendilerine güvenli bir gelecek arayanlar şunu hiçbir zaman unutmasın. Onlar yolcu, biz hancıyız. Biz bu topraklarda ev sahibiyiz. Bin yıldır bu coğrafyada yaşıyoruz. Her karış toprağında ayak izimiz var, şehitlerimizin mübarek kanı var. Bin yıl boyunca buralara nice zalimler geldi. Kendilerini dokunulmaz zannediyorlardı. Şimdi onların yerlerinde sadece yeller esiyor.
Harimi ismetimize kim göz diktiyse hepsinin hevesi kursaklarında kaldı. Bugünün zalimleri zulümlerinde küstahlaşmak yerine dünün zalimlerinin akıbetlerine baksınlar ve ibret alsınlar. Tekrar ediyorum. Onurlu dış politikamızla, barış çabalarımızla, diplomatik temaslarımızla biz sulh-ü sükunun safındayız. Kimseye husumet beslemiyoruz. Kimseye kem gözle bakmıyoruz. Düşmanca yaklaşmıyoruz. Kimsenin hakkına, hukukuna, egemenliğine el uzatmıyoruz. Biz sadece barış istiyoruz. Bölgemizde huzur ve istikrar istiyoruz. Bunun için ne yapılması gerekiyorsa yaptık, yapmayı da sürdüreceğiz. Dış politikada menfaatlerimizi gözettiğimiz kadar insanlığı, vicdanı, hakkı, komşuluk ve kardeşlik hukukunu da gözetmeye devam edeceğiz.